Yine bomba gibi bir analizle karşınızdayım. Bu sefer de Ethena Coin'in yani E N A Coin'in analizini gerçekleştireceğiz. Elliott dalgalarıyla birlikte analizimize devam edeceğiz. Bu Elliott dalgalarını sizlere de sevdirmeyi başaracağım. Öncelikle bir rally yakalamak istiyorsak grafiğin şu anki halini bir analiz etmemiz gerekiyor. Biz de büyük zaman aralığından başlayarak zaman aralıklarımızı küçülterek aynı zamanda da yine iç dalgalardaki yapıları inceleyerek doğru düzgün bir işleme giriş yeri ve güzel bir kar alma noktası belirlemeye çalışacağız. Şu anda yapımızı incelediğimiz zaman Elliott dalgalarından şöyle basitçe bahsetmem gerekiyorsa Elliott dalgaları beşli dalga halinde yükseliyor. Sonrasında bir A B C halinde düzeltme yapıyor. Elliott dalgalarındaki genelde en çok karı veren dalga şu gördüğünüz üçüncü dalga. Şu anda ben Fibonacci aralıkları olan bir altı yüz on sekiz ikiye açtım. Ama iki altı yüz on sekiz, üç, dört altı yüz on sekize kadar da yükselebiliyor. Buradaki yapıyı takip edeceğiz. Bir de üçüncü dalgalardan beklediğimiz yapılar genelde biraz daha dik yapılar oluyor. Beşinci dalgalar üçüncü dalgalara keza biraz daha yatık ve yatayda tamamlıyor dalga yapısını. O yüzden üçüncü dalgalar bizim için önemli. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor bu noktada? Hemen öncelikle teyitlerimizi alarak işleme giriş noktalarımızı belirlemeye çalışacağız. Doğru noktayla minimum zarar keste işlemde kalmaya çalışacağız. Şimdi bu yapımızın içerisinde bir de düzeltme dalgaları var. Şu gördüğünüz ikinci dalga gibi. Bu ikinci dalganın içerisinde de bize bir A B C yapısı veriyor. Ve o A B C yapısının da burada gördüğünüz gibi Fibonacci oranlarımız var. Düzeltme aralıkları sıfır altı yüz on sekiz, yedi yüz seksen altı ve sıfır seksen sekiz. Yani şu şekilde çekiyoruz Fibonacci'yi. Şuradan birden başlıyor. Şurada yaptığı birinci dalgaya kadar, yani sıfırla birinci dalgaya çektiğimiz Fibonacci'nin şu düzeltme aralıklarına kadar bekliyoruz. Tabi burada sıfır doksan dokuza kadar da düzeltme gelebilir ikinci dalgalardan. Genelde kırmızı bölgelerden dönüş bekleriz. O bölgeyi de netleştirmek için buradaki C dalgamızın yapısını detaylı olarak incelemeye çalışacağız. Şuralardan bir dönüş yakaladığımız zaman eğer ki analizimiz doğru olarak gerçekleşirse, burada güzel bir üçüncü dalga yakalamayı başarabilirsek yaklaşık kırk, elli, altmış x gibi bir rakamları görmemiz mümkün olacak. Şimdi artık C dalgasına odaklanacağız. Buradaki karışıklığı gidermek için de diğer anlatmış olduğum analizleri kapatarak buradaki zaman aralığımı da küçülterek işlemlere devam edeceğiz.
Şimdi evet, az önce gördüğünüz A B C dalgasının içerisindeki C dalgasından beklediğimiz beşli bir düzeltme yapısı var. Yine onu da açıklamaya devam edeceğim. C dalgası başlangıç noktamız var burada. Şimdi şu haftalıktaki yapımı ka- kapatacağım. Şu şekilde C noktasına iyice odaklanalım. Yine C noktasından beklediğimiz beşli bir yapı. Burada bir ikiyi bize vermiş. üçün burada bittiğini düşünüyoruz. Ve şu noktada sıfır iki yüz otuz altı, sıfır üç yüz seksen iki, sıfır beş aralığına kadar bir dördüncü dalga bekliyoruz. Yani bunun tam kesin olarak nereden döneceğini bilmiyoruz. Fakat bir A B C yapısıyla gerçekleşme ihtimali yüksek olabilir ve de çok fazla bir derinlik kazanmayacağını düşünüyoruz. Neden? Çünkü Elliott dalgalarıyla ikinci dalga ve dördüncü dalga arasında almaşıklık ilkesi gereği birbirinin tersi çalışması kuralına dayanarak o yüzden çok fazla derin bir düzeltme beklemeyeceğiz dördüncü dalgadan. Çünkü ikinci dalgaya baktığımız zaman ikinci dalga neredeyse yüzde doksan beşi kadar bir düzeltme yaptığını görüyoruz. O yüzden dördüncü dalga dediğim gibi bir A B C ile bir düzeltme yapıp belki de bir karışık düzeltme de yapabilir. Onu iç sayımlarını takip edeceğiz ve sonrasında bir beşinci dalgayla bitiminde oyuna girmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi yapımı küçülttüm ama yine grafiğimde nesnelerin ağacı bölümüne kaydettiğim için her daim açıp buradan analizimizi takip etmeye devam edeceğiz. Yine kalabalık olmasın diye haftalığımı kapatıyorum. Peki C dalgasının içerisinde beklediğimiz ne? Şu anda şurada yeşil bir, iki, üç, dört de bize üçü vermiş. dördü bulmaya çalışacağız. dördü de bulmak için yine bu noktada bir küçük zaman aralığına ineceğiz. Evet, şimdi bir küçük zaman aralığında burada bir A B C yapısının gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Sonrasında da tekrardan burada bize dördü verdikten sonra bu sefer aşağıya doğru beşinci dalga hedefimizin gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Peki oldu. Burada dediğimiz senaryo gerçekleşmedi. Buradan bir dönüş gerçekleşmedi. Buradaki sayımımızı yanlış yaptık diye düşünürsek onun için de tekrardan bir alternatif planımız var. O da o zaman dört saatlikteki yapımız bir A B C değil. bir, iki, üç, dört, beşte yeni bir dalganın başlamış olma ihtimali. Bunları kapattım. O zaman yine buradan bekleyeceğimiz şu anda birinci dalganın gerçekleştiğini düşünüyoruz. Bir A B C ile bize ikiyi vermesini bekliyoruz. Ve aynı zamanda da beklediğimiz aralık olan C noktasının hedeflerine bakacağız. Gördüğünüz gibi o zaman şuralara kadar bir düzeltme gerçekleşmesini bekliyoruz. Sonra tekrardan bize dört verecek. Bunların ayrımını nasıl yapacağız? Buradaki indikatörlerdeki negatif pozitif uyumsuzluklarla destek almaya çalışacağız. Ve de kritik noktalar olan örneğin birinci dalga tepesinin dördüncü dalga tarafından kırılmaması gibi Elliott dalgalarında basit kurallar var.
Yine onları takip edeceğiz. Yine buradaki dördüncü dalganın iç sayımlarını yaparak bir dördüncü dalga mı yoksa aşağıya doğru düzeltme gerçekleştiren beşli bir yapı mı diye ayırt etmeye çalışacağız. Bu şekilde planları gerçekleştirdiğimiz zaman minimum zararlarla işleme girip maksimum karları da yakalama imkanını planlamış olacağız. Şimdi az önce anlatmış olduğum senaryomun tam tersi zaman aralıklarını büyüterek tekrar grafiğimize son bir defa daha göz atalım. Şu şekilde senaryomuz var. Burada bir A B C düzeltmesinde şu anda dördüncü dalga çıkışını bekliyoruz ve ardından beşinci dalgayı yakalayıp yaklaşık sıfır on yedi yirmi aralığından muhtemelen bir işleme giriş yapabiliriz. O da tabi burada vereceği bize beşinci dalganın iç sayımlarını gerçekleştirerek bu noktada tekrardan kendimize iyi bir nokta belirlemeye çalışacağız ve o noktanın da altına hemen zarar kesimizi koyarak minimum stoplarla oyunda kalmaya çalışacağız. Şu anda baktığınız zaman bu noktalara kadar bir düzeltme gelse sıfırın altına zarar kesimizi koysak yaklaşık yüzde kırk gibi bir düzeltme veriyor. O da bizim için yüksek bir rakam. O yüzden buradaki iç sayımı da gerçekleştirip bittiğini düşündüğümüz ve yine indikatörlerden alacağımız uyumsuzluklarla beraber işleme girmeyi planlayacağız. Ve şu anda aylık zaman aralığını da açtım. Evet, grafiğim de bu şekilde. Tüm planlarım hazır. Grafiği takip etmeye devam ediyorum. Umarım sizlere de faydası olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.